Ekonomik durumunuzu aşağıdaki ifadelerden hangisi en iyi anlatmaktadır? Bu bunu nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Bayağı aslında hakikaten vatandaşlarımıza da böyle yani ne diyeyim üzülüyoruz yani bu duruma tabii. Yani, e, insanların
Ya, şöyle, beni rahatsız eden şey makasın çok açılması, a aşağıyla yukarısının.
Evet ama bu bilinçli bir politika tabii. Yani bu şey değil. E, bu, bu kazayla olmuş bir şey değil yani.
Yönetmek adına diyorsunuz.
Bir doğal afet sonucunda olmadı bu. İktidar bilerek, isteyerek bunu böyle yaptı. Türkiye'de çünkü bir servet transferi lazımdı iktidarın istediği rejimi kurabilmesi için. Kendi zenginlerini yaratması gerekiyordu. Ha tabii bu sadece iktidarın suçu mu? Elbette hayır. bin dokuz yüz seksenden sonra dünyada aslında benzer bir şekilde makasın açıldığını, orta sınıfın günden güne daraldığını görüyoruz. Ee, yakın zamanda da bununla alakalı sevgili İpek Özbey'le yazdığımız Orta Sınıfın Düşüşü diye bir kitabımız da çıkacak. Ee,
Bana göre orta sınıf yoksa demokrasi de yok.
Zaten bu şeydir yani demokrasi teorilerinin en sıkı tartıştığı ve bizim de o kitapta tartıştığımız bir şey. Çok doğru bir şey söylüyorsunuz.
Tabii, tabii.
Orta sınıf çünkü şöyle bir şeydir Bahar Hanım. Bir tampon bölge gibidir. Yani Marx'ın öngördüğü
Ve makul olandır. Makul olmaya gayret edendir aynı zamanda.
Evet, yani bir de hani hakikaten bir tampon bölgedir. Ma- Marx'ın o öngördüğü işçi sınıfı ve burjuvazi arasındaki çatışma var ya, onu engelleyecek bir hakikaten tampon bölgedir.
Tabii. Hı hı.
Asgari bir refahı olan, asgari standartlara sahip, sizin az önce ifade ettiğiniz gibi makulü önceleyen ve diğer taraftan bir ahlaki değer seti olan ve bu ahlaki değer seti dünyevi olan, e, insanlık kişiler arası güvenin yüksek olduğu ki zaten kişiler arası güven yüksek olmazsa orada demokrasi de olmaz.
Tabii. Tabii.
Yani bizde en büyük sorunlardan biri de bu zaten. Biz birbirimize hiç güvenmiyoruz. Hiç kimse birbirine güvenmiyor.
Evet. Çok kırılgan ilişkilerimiz var her açıdan.
Bu, tabii yani buradaki e, veri de tam aslında e, bu yoksulluk durumuna işaret ediyor. Türkiye'de toplumun kahir ekseriyeti ya geliri giderini karşılamamış ya da çok ya da çok ciddi biçimde borçlanmak zorunda kalmış. Bu da hakikaten e, epeyce problemli bir şey. Bütün siyasi partilerin tabanında da aslında benzer bir eğilim olduğunu, benzer bir e, trend olduğunu görüyoruz. Biraz AK Parti pozitif ayrılıyor yalnız.
Ne anlamda?
Yani e, AK Partililer bunu partizanlık açısından da söylemiş olabilirler. Ama onlar hani biraz daha ekonomim daha iyi diyorlar. Ha, bu gerçekten böyle midir yoksa partizan olarak mı?
Belki gerçekten öyledir.
Olmayabilir. Yani mesela aklıma hep şey geliyor. Ee, Sayın İmamoğlu pazarda bir gün gezerken biri yanına geliyor. Başkan her şey çok güzel olacak dedin ama bu fiyatlar ne diyor? O da e, fiyatları ben mi belirliyorum? İktidar belirliyor diyor. İşte oradaki hanımefendi de iktidarımızdan çok memnunuz diyordu. Aklıma biraz o geliyor. Yani çünkü Türkiye'de seçmende şöyle bir eğilim var. Kendi partisiyle alakalı bir şey sorulduğunda ya da kendi partisinin sorumlu olduğunu düşündüğü bir şey sorulduğunda negatif cevap verme eğilimleri pek olmuyor. Genelde pozitif cevap verme eğilimi.
Bana Bayburtlu bir taksici söylemişti ya. Bayburt'tan gelmiş, orada iş güç kalmamış, burada taksicilik yapıyor. Eee, diyormuş, yani Bayburt'ta onun tanıdıkları "Erdoğan'ın haberi yok bu zamlardan, olsa çok kızar." diyorlarmış mesela. Yani bir yönüyle de.
Evet, yani bu Bu işte az önce tam söylediğim oydu. Hani bu doğal afet sonucunda bunları yaşıyormuş gibi davranmamak lazım.
Aynen.
Erdoğan'la ilgili bir mesele konuşulurken dikkat edin, Türkiye'de hep gizli özne konuş, e, kullanılır.
Tabii.
Yani bu kasıtlı bir şey.
Ekonomik sorunları AK Parti iktidarı çözebilir mi'nin sonucu ne peki bu tabloya göre?
Ee, insanlar yine burada çok büyük bir çoğunlukla AK Parti'nin bu sorunları çözemeyeceğini düşünüyorlar. Ee, bir sonraki tabloyla beraber daha anlamlı oluyor yalnız bu. Ha, bir dakika. Bir saniye, evet.
Tamam, hemen açtım. C H P iktidarı olursa diye, aynen, sö- çözebilir mi diye.
C H P çözebilir mi dediğinizde dramatik, C H P çözebilir mi dediğinizde Bahar Hanım AK Parti'den daha düşük bir ihtimal veriyor.
Ha, demek ki C H P hâlâ o şeyi verememiş.
Şimdi burada şöyle hakikaten ilginç.
Güveni.
Ee, ben bunu size gönderdiğim, değerli basın mensuplarına gönderdiğim, e, özet kısmında da yazdım.
Hı hı.
Aynen şöyle söyledim. İktidardan mutsuz, muhalefetten umutsuz bir kitlemiz var.
Çok önemli bir tespit.
Ee, bu epeyce ciddi bir problem. Toplumsal psikoloji açısından epeyce ciddi bir problem. Ne açıdan ciddi bir problem biliyor musunuz? Birincisi umutsuzluk zaten elbette başlı başına kendisi bir problem de. Diğer taraftan şu da var. E, bu insanlar radikal uçlara savrulabilirler bu arada. Türkiye'nin top-, aşırı sağ mesela.
Ne gibi?
Yani Türkiye'nin toplumsal barışını tamamıyla ortadan kaldıracak, zedeleyecek, sistemle hesaplaşma arayışına girecek bir yere savrulabilirler.
Ha.
Bu sistem benim canımı okudu, yazıklar olsun diyecekleri bir yere savrulabilirler. Bu ciddi bir tehlikedir. Bugün Avrupa ve Amerika bunu yaşıyor. Yani
Zaten benim açıkçası endişem bu kadar öfke nöbeti bir yere gidecek, böyle kalmayacak. Mesela muhalefet, eee, seçmeni özellikle seçim kazanamamaya devam ettiği sü- e- ederse bu öfke mesela nereye evrilecek sizce? Hani muhalefet seçmeni olarak bakarsanız?
ya bunu tabii öngörmek zor. Az önce söyledim bunu. Dediğim gibi aşırı hareketlere eğilim. Çünkü dünyada gördüğümüz bir trend.
Evet.
Bakın şimdi bununla alakalı dünyada çok ciddi bir tartışma var ve somut çıktıları da var. Mesela bu tür meselelerin bu kadar yoğunlaştığı, insanların bu kadar mutsuz ya da umutsuz olduğu ya da ikisi birden olduğu yerlerde bir, terör örgütlerine eğilim artıyor. İki, insanların az önce ifade ettiğim gibi toplumsal barışı zedeleyecekleri aşırı sağ ve aşırı sol kutuplara yönelimleri artıyor. Üç, yine benzer bir biçimde insanların suç işleme oranı da artıyor. Dört, intihar vakaları.
Bakınız, görünüz.
Dört, intihar vakaları çok fazla yükseliyor. E, dolayısıyla dünyada yaşadığımız örnekler var. Bunlardan herhangi biri olabilir. E, biz bugün Amerika ve Avrupa'da ne görüyoruz bu arada? Neden sistem dışı aktörler yükseliyor? Neden aşırı sağın yükselişi, faşist liderlerin hatta yükselişi diye bir şey konuşuyoruz biz? İnsanlar diyor ki, kardeşim merkez sağınla merkez solunla. Sen benim canımı okudun. Beni sistemden dışladın, beni aç bıraktın, yoksul bıraktın. Benim e, eğitim yoluyla e, sınıf atlamamın önüne geçtin. Beni annemden babamdan daha yoksul bir yere savurdun ve dolayısıyla ben bu sistemle hesaplaşmak istiyorum diyor. Bakın aşırı sağ partiler yanlış tespitle seçmenleri ikna ediyorlar. Yaptıkları tespit yanlış.
Ama farklı olan tek tespiti de onlar yapıyor. Yani diğer aktörlerin dışında onlardan farklılaşan tek tespiti onlar yaptığı için insanlar oraya yöneliyor ve diyor ki beni yoksullaştıran bu sistemi ben de kim yıkmayı vaat ediyorsa oraya gidiyor.
Hımm.
Türkiye'de bugün geldiğimiz noktada ilk defa böyle bir şey gözlemledim ben bu araştırmaları sürekli yapan biri olarak. Mesela iki bin yirmi üç seçimlerinin hemen ardından da ben benzer bir araştırma yapmıştım. Böyle bir şey çıkmamıştı. Bu sefer şöyle bir durum var ortada. İnsanlar siyaset kurumuna, siyasi aktörlere, siyasi partilere karşı, yani topyekün siyaset kurumuna ve diğer taraftan devlet kurumlarına da tamamına karşı güvenleri yerle yeksan.
Hımm. Aslında devlet al algısı çökmüş yani devlet algısı, otorite algısı da çökmüş.
Bu hani süre-, sürekli bu beka tehdidi, beka tehdidi deniyor ya. Bir beka tehdidi varsa bu.
Ha. Aşınma artık yani.
Dur. Yani Türkiye'nin bir beka problemi varsa o tam olarak budur. Bakın bu tablo ne kadar, e, dramatik aslında.
Ülkenin en önemli sorunları nelerdir diye. Mesela bu tabloyu da bize okur musunuz?
Evet, burada tabii birden fazla seçim hakkı ver, veriyoruz biz bu tür tablolarda insanları kısıtlamamak için.
Ha ha.
Bakın ilk kaç seçenek? bir, iki, üç, dört, beş. İlk beş seçenek ek-, doğrudan ekonomiyle alakalı.
Aslında yani.
Yani pahalılık, konut kira, döviz ve altın, faturalar, akaryakıt. Ardından hukuk, eğitim, kadın cinayetleri, taciz, tecavüz, mülteci sorunu, sağlık, P K K. Ama bakın ilk beş soru doğrudan ekonomiyle alakalı. Yani, e, insanların bu kadar hayati ekonomik bir kırılganlık yaşadığı bir denklemin içindeyiz. Ama burada şu temel mesele. Hani az önce dedim ya, insanlar son bir yılına bakıyor oy verme davranışını sergilerken. Bir önceki seçimden önce de aşağı yukarı böyle çıkıyordu. Bir önceki seçimden bir buçuk iki sene önce. Ama iktidar bunu bir şekilde bu algıyı dönüştürmeyi başarıyor ve o insanları finanse edebiliyor. Şimdi neden son bir yıl? Bu da aslında bir soru işareti. İnsanların daha arkasına bakacak hali yok. Günü kurtarmanın derdinde insanlar.
E, tabii.
Yani insanlar diyor ki ben günümü kimle kurtarabilirim? Bunun derdinin içine düşmüş durumdalar.
Tabii, zaten diğer sorunlar da, ııı, izleyicimiz Murat Bey'in dediği gibi b ekonomiyle d yani dolaylı ya da doğrudan bağlantılı sorunlar aslına baktığınızda. Kadın cinayetlerine bile belki parasızlığın sebep olduğu öfke nöbetleri vesaire vesaire yani ne yazık.
Tabii tek sebep o değil. Bir de diğer taraftan Türkiye'de suçun cezasızlığı ve bir grubun tamamıyla bir grubun tamamıyla e, suç işleme özgürlüğünün neredeyse e, sahip olmasıyla da alakalı yani.
Adalet algısı tabii.
Onu da ifade edelim. Yani o çünkü hani siyaset felsefesinde çok tartışılır bu işte. Hobbes'un filan yıllarca tartıştığı, e, birçok siyaset felsefesi, felsefesicinin tartıştığı bir şeydir. Şunu söylerler yani e, kardeşim e, bir Suçun cezası olmazsa bu kaçınılmaz olarak anarşi durumu üretir.
Tabii.
Devletin varlık sebebi aslında o suçu cezalandırmak e, bu isimlere göre. Çünkü devletin temel görevi, hani bir varsayıma dayandırır bunlar devletin ortaya çıkış sebebini. O da devlet ve toplum arasında bir sözleşme yapıldığı varsayımıdır. Peki bu sözleşme neye dayanır? Bu sözleşme e, insanların can güvenliğini korumaya, mal güvenliğini korumaya ve özgürlüklerini korumaya dayanır. Şunu söyler devlet: sen özgürlüklerinden bir miktar feragat et, ben de bunun karşılığında senin temel özgürlüklerini, temel hak ve özgürlüklerini, e, can güvenliğini ve mal güvenliğini sağlayayım. Yani şimdi ortada şöyle bir durum var. İnsanların ne mal güvenliği kaldı, ne can güvenliği kaldı, ne de özgürlüklerinden faydalanabilmek, temel insan haklarından yararlanabilmek gibi bir durumu kaldı. E, diğer taraftan başka bir grup var. Onların tamamı bu hakları e, ihlal ediyorlar ve gasp ediyorlar. Böyle bir durumda elbette suç cezasızsa insanlar da suç işlerler. Yani.
Burada ülkenin, eee, sorunlarını hangi partiler çözer dediğinizde kararsızlar daha çoğunlukta galiba gözüken, benim anladığım, öyle mi?
Hayır, burada e, tabloya dönebilirsek tekrar.
Döndüm.
E, hiçbiri çöze kararsızlar.
AK Parti.
Yani kararsızlar artık öyle bir duruma gelmişler ki adam hem kararsız hem de hiç kimseye güvenmiyor. En yüksek kararsızlarda hiçbiri çözemez çıkıyor.
Kararsızlar Partisi kurulsa kazanacak yani tek başına iktidar.
Aslında şöyle, ben daha vahim bir şey gördüm. İlk defa e, galiba böyle bir şey görüyorum. E, ilk defa sandığa gitmem diyenlerin oranı e, şeyi geçti. Kararsızları geçti.
A!
E, bir de tabii şunu da hatırlatayım size Bahar Hanım. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde daha önce görmediğimiz oranda sandığa katılmama göre.
Evet, doğru. Doğru.
Ya onunla birleştirdiğimde kafamda bir soru işareti oluşuyor. Tabii bunu görmemiz lazım. Belli olmaz. Bizim seçmen davranışımız daha ziyade oy vermeye eğilimli bir seçmen davranışı. Ama bir de bakarsınız hiç görmediğimiz şekilde bir seçmen protestosu görürüz.
Hımm. Çok ilginç hakikaten. E, sağlık sistemini geçiyorum. Eee, adalet sistemine güveniyor musunuz kısmı da hayır çıkıyor büyük orantıda anladığım kadarıyla.
Evet, burada AK Parti ile genel veri karışmış yalnız. Ee, onu ifade edeyim. Toplumun üçte ikisinden fazlası adalet sistemine güvenmiyor. Yani bu da ciddi bir sorun tabii. AK Partililer, AK Partililer bile
Eğitim, eee, eğitim bunları çok özür diliyorum. Eğitim, diyanet, eee, ve siyasetçiler isterseniz bunları hep b bir şeyden, hani, tek tek göstermeyeyim, hep birlikte değerlendirelim. Yani hem siyasetçiler, diyanet, sağlığı da koyabilirsiniz içine.
tabii aslında az önce söyledim. Hı? Aslında az önce söyledim yani devlet kurumlarına, siyasetçiye, siyasi partilere, siyasi liderlere kimseye inancı kalmamış toplumun.
Aynen.
Bakın bu neyi yaratıyor biliyor musunuz?
Hımm.
Batı'da da bu işler böyle oldu. Çok benzer bir senaryo oldu yani. E, orayı böyle ibretle izlediğim ve yıllarca Türkiye'de siyasete, bütün siyasetçilere hatta, bunun içinde Sayın Cumhurbaşkanı da var. E, muhalefetin içinden aklınıza kim geliyorsa hepsi de var. Hepsini de uyardığım için burada da söylemek istiyorum. Bakın ne üretiyor biliyor musunuz? Şimdi insanlar bütün bu sisteme küsüyor. Bakıyor bu siyasi partilerden hiçbir şey olmaz diyor. Siyasi liderlerin hepsi zaten e, yolsuzluğa, yolsuzluğa bulaşmış.
Şöyle böyle diyor. Hı hı.
Bunların tamamı kendi çıkarlarını düşünüyor. Toplumu hiçbirinin düşündüğü yok. Bunlar sadece kendi çevrelerini kayırıyor. İşte bize sadece vaat ettikleri şey daha fazla yoksulluk gibi bir noktaya geldikleri andan itibaren Size bir şey soracağım Bahar Hanım. Popülizm neye dayanıyor? Bir anti elit kurguya dayanıyor değil mi? Elitleri karşısına alan, yani elitlerin yozlaşmış olduğunu, elitlerin e, yok, yolsuzluğa bulaşmış olduğunu, elitlerin iğrenç insanlar olduğunu anlatan bir kurguya dayanıyor.
Ha, evet.
İnsanlar bu kadar zaten siyasi elitlerden yaka silkmişken bu insanların tamamının yolsuzluğa bulaşmış, işte e, koraptlaşmış, e, berbat hale gelmiş, e, çevresini kayırmaktan öteye gidemeyen insanlar olduğunu düşünmeye başladıkları anda popülist bir lider için ya da otoriter, hatta faşizan bir lider için bundan daha uygun bir ortam var mı seçmeni ikna?
Ya da şöyle, hani, iki bin ikideki seçimleri hatırlayın. AK Parti'nin geldiği ve neredeyse b bütün aktörlerin tasfiye olduğu bir şey arıyor toplum adeta.
Ama bir, bence orada o, orada tehlikeli bir şey var.
Yeni.
iki bin ikide AK Parti'nin e, iktidara geldiği konjüktür dünyada küreselleşmenin konuşulduğu, e, demokrasinin nihai zaferinin konuşulduğu, liberalleşmenin konuşulduğu bir dönemdi.
Evet. Globalleşmenin böyle güzelli güzellendiği, aynen.
Tabii onu söylüyorum. Küreselleşmenin konuşulduğu bir dönemdi. AK Parti de tam olarak bu söylemlerle ve Avrupa Birliği vizyonuyla iktidara geldi.
Doğru.
Sizce bugün Avrupa Birliği vizyonuyla siyaset sahnesine giren biri kaç oy alır?
Yani artık biz o defteri kapadık tadında millet.
Bütün dünya o defteri kapadı.
Yani.
Yani burada ortaya çıkacak bir lider, evet yeni bir arayış olabilir. Ama bu lider ya da ortaya çıkacak hareket iki bin ikide AK Parti'nin söylemleriyle değil, çok daha radikal söylemlerle, çok daha e, Türkiye'nin toplumsal barışını ortadan kaldıracak aşırı söylemlerle, aşırı sağ ya da aşırı sol söylemlerle ortaya çıkar. Söylemeye çalıştığım şey bu. Çünkü toplum bunu arıyor.
Anladım. Artık doz başka bir seviyede demek istiyorsunuz.
Sistemi yıkacak bir yere ya da bu talebi ortaya koyacak bir yere doğru gidiyor toplum. Bu tehlikeli bir şey.
Anladım. Evet. O yüzden siyasetçilere güven çok parlak bir noktada da değil anladığım üzere burada.
Evet. Kimse güvenmiyor.
Erken seçim olmalı mıdır'a nasıl bir cevap var peki?
Bu çok acayip. iki bin yirmi, yani toplumun büyük bir çoğunluğu iki bin yirmi beşte olsun diyor hatta erken seçim. Zaten erken seçim olsun diyor.
Ha, hemen yani.
Evet evet yani millet şey diyor yani hani bundan sonra yapılacak her seçim geç seçimdir diyor. Yani öyle bir noktaya gelinmiş.
Eee, mesela Murat Bey demiş ki "Siyasete güven kalmayan dönemlerde bizde faşizm hortlamaz, millet faşist değil muhtemelen ikinci Özel Özal çıkacak." demiş umarım.
Yani millet faşist değil, ilginç bir tanım olmuş hakikaten. E, milletin faşist olmasına gerek yok. Zaten e, faşist liderlerin birçoğu ben faşistim diye ortaya çıkmıyor. Dünyada zaten bu bizim otoriter popülizm dediğimiz şeyin anlamı biraz bu. E, önceden mesela faşizm dediği anda hemen bir karşı duruyordu insanlar. Zaten kötü de bir kavram. Ama şimdi insanlar onun faşist olduğunu anlayana kadar o istediği rejimi çoktan kurmuş oluyor. Ya da diktatörleşme eğilimleri de böyle artık.
Ya, tabii canım Hitler de Hitler de gelirken, işte, bütün işlerimizi aldılar, işlerimizi onların elinden alacağız, şöyle edeceğiz, böyle edeceğiz, bu sınıfı devireceğiz, yani biz onları asıp keseceğiz diye gelmedi yani neticede sonradan.
Hitler biraz öyle geldi gerçi ama yani bugünkü liderler pek oraya oturmuyor. Mesela Trump.
Hıı.
Trump faşist değil diyebilir miyiz?
Yok.
E, Trump e, faşistim diyor mu?
Yok, duymadım.
Ya da Trump'a oy veren insanlar ben faşistim diyor mu? Hayır. Trump belli toplumsal hassasiyetleri, mesela işsizlik gibi, yoksullaşma gibi, bunları göçmen karşıtlığı üzerinden bir yerden okuyarak faşist politikaları uygulayacak şekilde oy alabileceği bir zemin ortaya koydu. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani liderler öyle bir sistem kurgularlar ki zaten iktidara geldiklerinde faşizmden başka bir şey yaptıkları anda kendi seçmenlerinden tepki görecekleri bir hale gelirler. Bunun adının illa faşizm olmasına, buna illa o liderin faşizm demesine gerek yok.
Hı.
Faşizm olmayan, adı faşizm olmayan ama özü faşizm olan rejimlere doğru gidiyor dünya. Bütün dünyada gördük.
Anladım. Peki çoğunluk burada iki bin yirmi beşte mi istiyor erken seçimi?
Evet, iki bin yirmi beşte istiyor. Ee, diğer yani ikinci en güçlü seçenek de iki bin yirmi altının ilk, ilk altı ayı çıktı.